Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü ve güzel oyuncu Hazal Kaya'dan karnı burnunda hamilelik pozları geldi. Kızı Leyla Süreyya'yı kucağına almak için gün sayan Hazal Kaya, ikinci kez anne olmanın heyecanını yaşıyor. Meslektaşı Ali Atay ile mutlu bir evliliği olan Hazal Kaya'nın Fikret Ali adında bir çocuğu daha var. Sevilen oyuncu Hazal Kaya hem kariyerinde hem de aile hayatında başarılıdır desek yanılmarız. Ünü Türkiye sınırlarını bile aşmış güzel oyuncu Hazal Kaya'ya biz iyi dileklerimizi sunarız. Allah tamamına erdirsin. Sağ salim kızına kavuşsun inşallah. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.